Sayın Cumhurbaşkanım, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Mister President, it's a distinct honor to welcome you once again to New York. We are privileged to host you for this roundtable discussion for SETA Foundation. Your addresses to United Nations General Assembly have repeatedly served as early warnings, the rise of Islamophobia or the refugee crisis. Your commitment to diplomacy and dialogue grounded in justice has consistently proven to be the most effective path towards resolving these pressing issues. Of the Turkish Republic, Turkish Presidency, the SETA Foundation successfully organized a series of impactful workshops and meetings in Washington, D C, Istanbul, and Ankara.
Kıymetli misafirler, hanımefendiler, beyefendiler, sizlere en kalbi duygularımla, saygıyla selamlıyorum. Uluslararası düşünce kuruluşlarının siz değerli temsilcileriyle bir araya gelmekten büyük bir memnuniyet duyuyorum. Sizlerle bugün Türk dış politikası perspektifinden küresel ve bölgesel gelişmelere, meydan okumalara dair bir ufuk turu yapalım istiyorum. Temel prensibimiz dostlukları güçlendirmek, anlaşmazlıkları azaltmak ve barışın tesisini temin etmektir. Türkiye olarak uluslararası hukuka, devletlerin egemenliğine ve toprak bütünlüğüne saygıyı vazgeçilmez görüyoruz. Günümüz dünyasında bu ilkelere her zamankinden daha fazla ihtiyaç var. Küresel meydan okumalar, bunlarla mücadelede yaşanan zorluk ve belirsizlikler, bölgesel çatışmalar ve insani krizler hepimizin malumudur. Neredeyse her gün yeni bir krize, yeni bir çatışmaya gözlerimizi açıyoruz. Bu tablo karşısında çok taraflılığın güçlendirilmesi gerektiğine inanıyoruz. Artık ne bin dokuz yüz kırk beşin, ne Soğuk Savaş'ın, ne de tek kutuplu düzenin koşullarında yaşıyoruz. Birleşmiş Milletler başta olmak üzere küresel sistemin daha adil ve temsil kabiliyeti yüksek hale getirilmesi gerekiyor. Her krizde şu acı gerçeğe şahit oluyoruz. Bir tarafta insanlığın ortak vicdanını, ortak aklını yansıtan Birleşmiş Milletler Genel Kurulu ve aldığı kararlar var.
Diğer tarafta alınan her kararı Güvenlik Konseyi'nde veto gücüne sahip beş adet ayrıcalıklı ülke var. Yıllardır çözümsüzlüğe mahkum edilen her sorunda beş ülkenin keyfi, çıkarı ve öncelikleri genel kuruldaki yüzlerce ülkenin iradesini yok sayıyor. Dünya beşten büyüktür derken tam olarak işte bu çarpık yapıya dikkat çekiyorum. Birleşmiş Milletler'in reforma ihtiyacı olduğunu herkes kabul ediyor. Ancak bunu hayata geçirecek adımlar atılmıyor. Giderek işlevsiz hale gelen Birleşmiş Milletler sisteminin yükünü ise genellikle çatışma bölgelerindeki siviller, açlıkla boğuşan mazlumlar, yani sistemin çalışmasına en fazla ihtiyacı olan insanlar çekiyor. Biz bu reform çağrısını her yerde, her fırsatta dile getirmeyi sürdüreceğiz. Bu konu yarın Geleceğin Zirvesi programında yapacağım konuşmanın özünü teşkil edecek. Kıymetli temsilciler, yedi Ekim'den bu yana Gazze'de yaşanan katliamı içimiz kanayarak takip ediyoruz. İsrail'in saldırılarında hayatını kaybeden kırk bir bini aşkın Gazze'li sivilin üçte ikisini kadınlar ve çocuklar oluşturuyor. Gazze'de tam anlamıyla bir insani felaket yaşanmaktadır. bir virgül dokuz milyon insan yerlerinden edilmiş durumda. Gazze'deki su kaynaklarının yüzde yetmişi, fırınların yüzde yetmiş beşi tahrip oldu. Sağlık merkezlerinin yüzde doksan beşi kısmen veya tamamen zarar gördü. yüz elli bin konut tamamen, iki yüz bin konut kısmen yıkıldı. seksen bin konut oturulamaz hale geldi. Temiz su kaynaklarına ulaşmak neredeyse mümkün değil. Hepatit, çocuk felci ve dizanteri gibi hastalıklar ürkütücü boyutlara vardı. İnsanların acil ihtiyaç duyduğu yardımların sadece dörtte birinin girişine izin veriliyor.
Gazze halkı sadece bombalarla değil, açlıkla, ilaçsızlıkla, susuzlukla da katledilmeye çalışılıyor. Kalıcı ateşkesin sağlanması ve insani yardımların engelsiz akışının temini önceliğimizdir. Netanyahu hükümeti savaşı bölgeye yaymak için her yolu denemektedir. Buna fırsat verilmemesi gerektiğini her fırsatta söylüyoruz. Uluslararası toplumun İsrail üzerindeki baskıları yoğunlaştırması şarttır. Rusya-Ukrayna savaşı hepimizin gözleri önünde büyük bir insani trajediye dönüştü. Savaşın başından itibaren adil bir barışın tesisi için gayret gösterdik, gösteriyoruz. İstanbul'daki müzakereler Türkiye'nin sergilediği aktif rolün başarısını kanıtlamıştı. Ancak bu çabaların amacına ulaşması belli lobiler tarafından istenmedi. Biz her halükarda savaşın daha fazla yıkıma yol açmadan sona ermesi için elimizden geleni yapıyoruz ve yapacağız. Azerbaycan'la ve Ermenistan'la birlikte Güney Kafkasya'da kalıcı barış ve istikrar adına önemli bir fırsat yakaladık. Balkanlarda yürüttüğümüz yapıcı diplomasi ve Orta Doğu'da barış, istikrara yönelik girişimlerimiz sayesinde bölgesel rolümüzü pekiştirdik. Komşularımız Suriye ve Irak'ın toprak bütünlüğünü desteklerken bu iki ülkenin topraklarından ülkemizi hedef alan her tür tehdide karşı kararlılıkla mücadele ediyoruz. P K K, P Y D, Y P G, DAEŞ, FETÖ gibi terör örgütlerine karşı verdiğimiz mücadele sadece Türkiye'nin değil, bölgenin de güvenliği içindir. Değerli arkadaşlar, Türkiye-Amerika ilişkilerinde son dönemde yaşanan olumlu havadan memnuniyet duyuyoruz. İkili ilişkilerin kapsamlı şekilde ele alındığı stratejik mekanizmanın son toplantısı Mart ayında Washington'da düzenlendi. Toplantıda terörle mücadeleden savunma sanayine, enerjiden iklim ve çevre konularına kadar yeni istişare mekanizmaları tesis edildi. Geçtiğimiz yıl ticaret hacmimiz otuz milyar doları geçse de biz bu rakamı yüz milyar dolar seviyesine çıkarabileceğimiz kanaatindeyiz.
Milli güvenliğimizi ilgilendiren bazı konularda Amerikan yönetimiyle görüş ayrılıklarımız halen devam ediyor. Amerikalı dostlarımızla her vesileyle P K K, P Y D, Y P G ve FETÖ'ye verilen desteğin sonlandırılmasına dair beklentilerimizi paylaşıyoruz. NATO müttefikimiz Amerika'nın Türkiye'ye yönelik uyguladığı tedbirler ve savunma sanayi kısıtlamaları güven duygusunu menfi şekilde etkiliyor. CAATSA yaptırımlarının ve F otuz beş programından çıkarılmamızın müttefiklik ruhuna aykırı olduğu da çok açıktır. Kongrede beklemekte olan savunma sanayi ihraç lisans başvurularımızın bir an önce sonuçlandırılması isabetli olacaktır. beş Kasım'da düzenlenecek olan Amerika Başkanlık ve Kongre seçimlerini tüm dünya gibi biz de yakından takip ediyoruz. Seçimler sonucunda başkan kim olursa olsun Amerika'ya bakışımız ve ilişkilerimizdeki üst düzeyli diyalogumuz değişmeyecektir. Türkiye NATO'nun en güçlü müttefiklerinden biridir. Aynı zamanda Avrupa Birliği'ne tam üyelik perspektifi olan bir ülkeyiz. Batı dünyasıyla işbirliğimizi geliştirirken Doğu'ya ihmal nazarıyla bakmıyoruz. Batı dünyasıyla işbirliğimizi geliştirirken Doğu'yu ihmal etmiyoruz. Gerek Şanghay İşbirliği Teşkilatı, gerek BRICS, gerekse ASEAN'la diyalog zemininizi güçlendirmekte kararlıyız. Bu konuda son dönemde kritik adımlar attık. Çok farklı bir iklim yakaladık. Ülkemizin çıkarlarını merkeze alan Türkiye eksenli bir anlayışla farklı bölgesel teşkilatlarla işbirliğimizi daha da ilerleteceğiz. Rabbim yolumuzu, bahtımızı açık etsin diyor. Sizleri bir kez daha selamlıyor. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum ve sözü şimdi sizlere bırakıyorum.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Cumhurbaşkanım. Ben ilk